Ve ilk düdük sesi, iki takıma da başarılar. Taha'nın müdahalesi var ama tekrar kazandılar. Junior. Ceza alanı orta. Son anda bir müdahale. Dönen top, uzaktan bir şut gelecek. Öyle de oldu. Olağanüstü bir şut. Kafa vuruşu dışarı. Ceza alanında 5 oyuncu var konuk takımdan. İşaret geldi. Sert bir orta ve top ağlara gitti. 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor Adana Demirspor İzmir'de. Dakika 25, arkadaşları Gökhan'a koşuyor. Son bir temas Gökhan'dan. Gökhan Kaba ve Adana Demirspor 1-0'lık üstünlüğü yakaladı. Fatih Şen havalandırdı. Topu uzaklaştıramıyor ilk anda Adana Demirspor savunması. Makokula'nın önünde vurdu ve dışarı hayır, top ağlarda gol. 1-1 oluyor durum Makukula, dakika 33. Dalma. Şimdi orta ceza alanına bir kafa, topu ağlarda gol. Gökhan Kaba, büyük hata yine Karşıyaka savunması ve Gökhan Kaba 45+1'de durumu 2-1 yapıyor. İşte golün gelişimi. Gökhan zamanlaması iyi ve rakibinden önce yaptığı müdahale, Erçağ ortalamıştı. Ve bir şans buldu Adana Demirspor, golü de buldu. Erçağ atıyor 3-1, 57. dakika. İşte Erçağ'ın sert şutu çok iyi bir noktada, iyi bir açıda. İşaret geldi. Orhan da topun üzerine. Orhan vurdu, dışarı attı. Gökhan indirdi. Erman. Erman sıyrıldı rakibinden ve derinlemesine pas. Müthiş bir pas. Gol şansı ve top ağlarda gol. 4-1 oluyor sevgili seyirciler. 71. dakika.
Adana Demirspor'dan golü atan oyuncu 12 numaralı Carlos Junior.
Junior atıyor. Köşe vuruşu kullanıldı. Yine bir ani hata dönüşme ihtimali var dediğim anda Erdi'de kalıyor. Erdi sert vuruyor, dışarı attı. Yusuf. Şimdi Erçağ.
Top hala kendisinde. Yusuf'a gönderdi. Yusuf vurdu. Out. Orhan'ın ortası. Ceza alanı içi Banahene açısını kaybetti. Çaprazdan ortaya doğru çevirdi ama orada hiçbir arkadaşı yok. Dönen top Taha, şut pozisyonu. Taha vuruyor. Son anda kalecinin müdahalesi var. Maç tamamlandı. Adana Demirspor 4-1 kazandı sevgili seyirciler.